Gelin bugün hep birlikte modern teknolojinin mutfağına girelim ve o meşhur makine öğrenmesi tarifinin sırlarını çözelim. Evet, yanlış duymadınız. Makine öğrenimi ya da kısaca M L diyelim artık hayatımızın her yerinde. Çoğumuz farkında bile değiliz ama dijital dünyada attığımız her adımda o gizli güç yani M L devrede. Peki ama nasıl oluyor da bu gizli güç işliyor? Şöyle bir düşünün. Bir alışveriş sitesine giriyorsunuz ve pat, tam da aklınızdan geçen o ürünü size öneriyor. İşte bu makine öğreniminin en popüler, en bilindik numaralarından sadece biri. Ama hemen söyleyeyim, bu kesinlikle sihir falan değil. Arkasında aslında gayet basit, herkesin anlayabileceği bir mantık, adeta bir yemek tarifi var. Hadi gelin şimdi bu tarifi adım adım birlikte inceleyelim. Tarifimizin ilk ve belki de en kritik malzemesiyle başlayalım. Probleme doğru teşhisi koymak. Yani makineden tam olarak ne yapmasını istediğimizi açık ve net bir şekilde belirlemek. Temelde yapabileceğimiz iki ana tür yemek var diyelim. Birincisi sınıflandırma, yani bir şeyleri gruplara ayırmak. Mesela gelen bir e-posta spam mı yoksa önemli mi? Ya da bir fotoğraftaki kedi mi, köpek mi? İkincisi ise regresyon. Burada da sayısal bir tahminde bulunuyoruz. Örneğin bir evin metrekaresine, konumuna bakıp fiyatını tahmin etmeye çalışmak gibi. Kısacası ilk işimiz hangi yemeği pişireceğimize karar vermek. Tamamdır. Ne yapacağımızı belirledik. Şimdi tarifimizin ikinci malzemesine geçelim. Problemimizi kağıda dökmek için bize bir matematiksel çerçeve, yani bir model lazım. Şimdi model kelimesi kulağa biraz teknik gelebilir ama sakın gözünüz korkmasın. Bir model dediğimiz şey gerçeğin birebir aynısı olmak zorunda değil. Hatta genellikle değildir de. O sadece elimizdeki problemi anlamak ve çözmek için kullandığımız basitleştirilmiş bir harita gibi. Amacımız mükemmel haritayı çizmek değil, elimizdeki verilere en uygun, işimizi en iyi görecek haritayı bulmak. Peki bu en iyi uyumu nasıl yakalayacağız? İşte burada devreye en yüksek olabilirlik tahmini diye bir yöntem giriyor. İsmi biraz havalı biliyorum ama mantığı çok basit aslında. Diyoruz ki, elimizdeki verileri gördüğümüze göre bu verilerin ortaya çıkmasını en olası kılan model ayarları hangileridir? Yani aslında bu sonuçları hangi ayarlar en mantıklı hale getirir diye soruyoruz. Ve işte geldik tarifimizin en can alıcı noktasına, işin pişirme kısmına. Öğrenme süreci. Yani makinanın verilerden ders çıkarma anı. Bu öğrenme dediğimiz şeyin tam kalbinde optimizasyon var. Optimizasyon nedir derseniz, en basit haliyle modelimiz için mümkün olan en iyi ayarları, yani en doğru tahminleri yapacak o sihirli parametreleri bulma çabasıdır. İyi de sonsuz gibi görünen bir ihtimaller denizinde o en iyi çözümü nasıl bulacağız? Milyonlarca ayar arasından en doğrusunu nasıl seçeceğiz? Harika bir soru, değil mi?
İşte bunun için kullandığımız çok popüler bir yöntem var. Gradyan inişi. Gözünüzde şöyle canlandırın, sisli bir dağın yamacındasınız ve en alçak noktaya, vadiye inmek istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Etrafınıza bakıp en dik yokuşun hangi yönde olduğunu bulur, o yöne doğru küçük bir adım atarsınız. Sonra durup tekrar bakarsınız, yine en dik yokuşa doğru bir adım daha. İşte gradyan inişi tam olarak bu. Her adımda hatayı, yani yokuşu azaltarak en dibe, en düşük hata noktasına ulaşana kadar bu işlemi tekrar tekrar yapıyoruz. Evet, tarifimiz neredeyse hazır gibi görünüyor. Ama usta bir şefin bile dikkat etmesi gereken şeyler vardır, değil mi? Mükemmel sonuca ulaşmak için kaçınmamız gereken çok yaygın bir tuzak var. İşte bu tuzağın adı aşırı uyum ya da İngilizcesiyle overfitting. Bu ne demek? Modelin ders çalışmak yerine konuyu komple ezberlemesi gibi bir şey. Elindeki eğitim verisindeki her detaya, her virgüle, hatta anlamsız gürültülere bile o kadar takılıyor ki işin özünü, yani genel trendi kaçırıyor. Sonuç, yeni bir soruyla yani yeni bir veriyle karşılaştığında afallayıp kalıyor. Bizim istediğimizse tam tersi. Gürültüyü bir kenara bırakıp verinin arkasındaki asıl hikayeyi, ana eğilimi yakalayan akıllı bir model. İşte hedefimiz bu. Evet, artık büyük resim ortaya çıktı. Gelin, öğrendiğimiz her şeyi şöyle akılda kalıcı basit bir tarif kartına dökelim. İşte karşınızda üç adımlık o meşhur makine öğrenimi tarifi. bir. Problemi tanımla. Yani ne pişireceğine karar ver. Sınıflandırma mı, regresyon mu? iki. Bir model seç. Yani eline bir matematiksel taslak al. Ve üç. Optimizasyonla öğren. Yani verileri kullanarak en iyi ayarları, en iyi parametreleri bul. Hepsi bu kadar. İşte bu gördüğünüz basit üç adımlık tarif var ya, bugün dünyamızı şekillendiren en güçlü, en karmaşık teknolojilerin arkasındaki ana plan aslında bu. Size özel ürün önerilerinden tutun da anında çeviri yapan uygulamalara kadar hepsinin kalbinde bu temel mantık atıyor. Peki, artık tarifi siz de biliyorsunuz. Mutfak sizin. Şimdi asıl soru şu. Bu güçlü tarifle siz olsanız hangi problemi çözer, hangi inanılmaz yemeği hazırlardınız? Bence bu üzerine düşünmeye değer.